24 metre yüksekliğinde ahşap kale inşa ettiler. İnsan yiyen Kraliyet Kalesi dedikleri yapıyı ateşe verdiler. Rusya başta olmak üzere Slav dünyası, baharın gelişini müjdeleyen Maslenitsa Bayramı'nı kutluyor. Rusya'ya bağlı Kaluga Federal Bölgesi'ndeki kutlamalarda bu yıl koronavirüs vurgusu vardı. Açık alanda inşa edilen ahşap kale, koronavirüsün tüm dünyadan temizlenmesi temennisiyle kutlamalar eşliğinde yakıldı. Dev kale kısa sürede alev topuna döndü.
Kışa veda ediyoruz ve baharı karşılıyoruz. Kötü olan her şeyi yakıp en iyiyi, mutluluğu ve sağlığı umut edeceğiz.
Başkent Moskova'ya 200 kilometre uzaklıktaki Kaluga bölgesindeki kutlamalara binlerce kişi katıldı.